Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yenilmezler sınıfımıza hoş geldiniz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğretim takvimi açıklanmış arkadaşlar. Bu da işte ben de sizle hemen paylaşmak istedim. E, merak ettiğiniz bir kısım olabilir. Hocam tatiller arttı mı, azaldı mı, durum nedir falan filan diye çok soruyorsunuz. Onunla ilgili konuşalım istiyorum. Arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki için kesinlikle ama kesinlikle şu durum yok. Yani kendimce söylüyorum. Yüz yüze eğitime tamamen açılacak diye bir durum yok. Neden? Çünkü bakıyoruz delta varyantı çıkmış, işte, e, kasıp kavuruyor delta varyantı her yere. E şimdi Avrupa'ya bakıyoruz, yine Avrupa'yı kırıyor geçiriyor. E şimdi bize de yavaş yavaş gelmeye başladı. E şimdi yaz kısmı olduğu için çok da konuşulmuyor. E şimdi tatil kısmı gibi, yani o durumlardan dolayı çok da konuşulmuyor ama Ağustos bittiğinde Eylül'e yaklaştığımızda yavaş yavaş vakaların da artmasıyla yavaş yavaş artık herkes yeniden evlerine girecek büyük ihtimalle. Yani şunu beklemeyin. Hocam bütün iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılını bütün kesinlikle okulda mı geçireceğiz derseniz ki ben kesinlikle hayır derim. Hala o varyantın, hala virüsün etkisi çok fazla var arkadaşlar. O yüzden de kesinlikle şunu çıkarın aklınızdan. İşte okul kısmı olarak, yani yüz yüze eğitimle ilgili kesinlikle tamamen olmayacaktır. Bu tabii ki benim kendi kişisel görüşümdür ama veriler o şekilde onu gösteriyor. Ne kadar çok aşı olsan da seni kurtarmıyor. Yine hasta ediyor o virüs ve yine hastalık kapabiliyorsun. Bakalım neler gösterecekler. Daha bir ayımız var önümüzde ve bu bir ay içerisinde ne değişecek? Belki çok dolumlu bir şekilde olacaktır ve her şey düzelecektir. Belki de olmayacaktır ama olmayacak gibi duruyor. Yani yeniden evlere tıkanacağız. Şimdi onunla ilgili hocam biz ne yapacağız? Evet, o sırada, o esnada uzaktan eğitim kısmında tabii ki bizler geliyoruz. YouTube'daki öğretmenleriniz geliyor. Onlar, yani bizler sizlere destek olacağız. Yanınızda olmaya çalışacağız. O eksiklerinizi gidermeye çalışacağız. Evet, çok gevezelik yaptım. Şimdi şeye bak bakalım. Asıl olayımız ne? Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılına ait çalışma takvimini açıklamış. Takvim şu şekilde. otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir Salı'da öğretmenler çalışmaya başlayacaklar. Yani siz birinci dönemi altı Eylül iki bin yirmi bir Pazartesi günü başlayacaksınız arkadaşlar. yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki Cuma gününde sona erecek. Nasıl sona erecek? Hani ara tatiller vardı ya, Ocak kısmı var, sonra yarı yıl tatili var, sonra diğer tatil, sonra okul bitiyor. Yani aralarda da o tatiller vardı ya, onlar devam edecektir. Hocam tatillerimiz gidecek mi? Hayır, gitmeyecek. Daha da belki, e, sürekli yine evde olacağız büyük ihtimalle iki bin yirmi iki yılı içinde. Tabii biz yine iyi konuşalım. İnşallah gideriz okullara ama yani eğer virüs bu şekilde ilerlerse bilmiyorum, sıkıntı gibi duracaktır. Şimdi iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi, e, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğretim yılında Okul öncesiyle ilgili bir bilgi var. İlkokul birinci sınıfa başlayacak öğrenciler otuz bir Ağustos'ta ve üç Eylül kısmında bir böyle uyum haftası olacaktır. Bakın bir daha söylüyorum, okul öncesi eğitim ile ilkokul birinci sınıfa başlayacak olanlar için geçerli. dokuzuncu sınıflar için geçerli mi? Aslında geçerli olsa çok güzel olurdu ama şu an öyle bir bilgi yok arkadaşlar. Birinci dönem ara tatili on beş Kasım iki bin yirmi bir pazartesi başlayacak. Birinci dönem ara tatili. Bir, hani bir haftalık falan ara tatil oluyor ya arkadaşlar. O tatilden bahsediyoruz. on beş Ka-, on beş Kasım'da başlayacaktır. on dokuz Kasım iki bin yirmi birde sona erecektir. Yarı yıl tatilimiz yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki pazartesi başlayıp dört Şubat iki bin yirmi ikide Cuma tamamlanacak. Bu şekilde olmuş. İkinci dönem yirmi yedi Şubat'ta, aç, iki, ikinci dönem yedi Şubat'ta gibi görünüyor. Yine aynı o şekilde bir haftalık bir ara tatil var. Ortaokul ve İmam Hatip Ortaokulların beşinci sınıfları, ortaöğretim kurumlarının hazırlık ve dokuzuncu sınıfları ile pansiyonda kalacak öğrencilere yönelik okul hakkında bilgilendirme, akademik ve mesleki gelişimlerini destekleme, yeni girdikleri eğitim ortamına kısa sürede uyum sağlama amacıyla gerekli rehberlik çalışmalar yapılacaktır. Yani rehberlik çalışması olacaktır. Bir uyum süreci tarihi verilmemiş ama yine okula gideceksiniz. Orada size çok destek olacaklar. Öğretmenleriniz inşallah. Ee, bu şekilde desteklerinizi esir, esirgemeyecektir öğretmenler. Sizi yönlendireceklerdir. Covid on dokuz kapsamında alınması gereken önlem ve tedbirler doğrultusunda öğrenci, öğretmen ve veliler bilgilendirilecek. Yani şimdi dediğim gibi benim kendi arkadaşlar kendi fikrimce şunu söylüyorum ben. Kendimce o şekilde düşünüyorum. Ee, valla inşallah tabii ki açılır. Okullara da giderseniz. İnşallah o yüz yüze eğitimi almanız gerekiyor. Yüz yüze eğitimle uzaktan eğitim gerçekten arkadaşlar arasında dağlar kadar fark var. Neden? Çünkü dersi anlattığında sınıf içerisinde, sınıf ortamında olduğunda öğrencinin anlayıp anlamadığını az çok kestirebiliyorsun. Ya ebatısını ders anlatıyorsun, birçoğunun kamerası açık değil zaten. Zaten birçoğunun bir, yani kamera açanların sayısı çok az yani. E, e, kamera açmıyorlar. Açmak da zaten şey oluyor, biraz sıkıntılı oluyor. E şimdi sen çocuğun anlayıp anlamadığını bilmiyorsun ki. Anlatıyorsun, diyorsun ki işte çarpanlar ve katlar şudur diyorsun. EBOB EKOK şudur diyorsun. Mantık falan şudur diyorsun. Çocuk, çocuğa soruyorsun, diyorsun ki oğlum evladım anladın mı? Hocam ya sen rahat olsana ya. Hocam rahat ol bende ya, anladım tabii ki diyor. E şimdi e, ona göre biz de çok böyle yorum getirtemiyoruz, bakamıyoruz gerçekten anlayıp anlamadığına. Tamam eyvallah o zaman diyoruz. Sonra sınava geldiğinde sıkıntılar yaşanıyor. Yani şöyle şunu demek istiyorum. Gerçekten de yüz yüze eğitimin e, verdiği o etki, o bilgi gerçekten de çok farklı arkadaşlar. E şimdi yüz yüze eğitim verilmediği sürece, gerçekten iyi bir şekilde verilmediği sürece o müfredat e, ne kadar geçerli olması gerekiyor bilmiyorum. E şimdi iki bin yirmi iki yılına giriyoruz. E dokuzuncu sınıf olacaksınız. E sekize geçtiniz. dokuzuncu sınıf uyum süreci var. E, okula gitmek istiyorsunuz. Biraz sosyalleşmek istiyorsunuz. Okullarınızı, e, yeni gittiğiniz okulları, hayal ettiğiniz o liselere gidip oralarda okumak istiyorsunuz. Ne bileyim arkadaş ortamlarına girmek istiyorsunuz.
Ya bunda çok haklısınız ve bu sizin gerçekten de e, hakkınız yani. E, o yönde arkadaşlar e, ama pandemi biliyorsunuz. Pandemi durumu çok sıkıntılı bir durum. E, şimdi Delta varyantından bahsediliyor. Delta varyantı da tabii ki e, Avrupa'yı kasıp kavuruyor gene. E, geçen sene aynı şeyleri yine konuşuyorduk arkadaşlar. Diyorduk ki arkadaşlar bir yüksek ihtimal açılmayacak ve açılmadı. Bu sene de yüksek ihtimal açılmayacaktır. Yani bu e, virüs bütün hayatımızın içerisine girdi artık ve girmeye de devam edecektir. E, ve risk taşıdığı sürece de arkadaşlar çok kalabalık ortamlarda sıkıntılar olacaktır. Mesela şimdiki birçok kişi e, çok şeye dikkat etmiyorlar. Yani artık maske takmıyorlar genel yapı olarak. E şimdi bu da önlemleri almadığımız için o hastalığın artmasını sağlıyor. E, hastalığın artmasıyla da ilgili ne de oluyor? Vakaların artması oluşuyor. E, vakaların artmasıyla da okulların kapanması oluyor. Yani şimdi, e, şimdi biz söylüyoruz yani ne bileyim yurt dışından geliyorlar. E, bir sürü insan geliyor. Delta varyantını kim taşıyor? Yüksek ihtimal onlar taşıyor. Onlar getiriyor buraya. Buradan bizim insanlarımıza yayılıyor. Oradan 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 yayılıyor. E şimdi e, yaz tatili kısmı olduğu için, yaz kısmı olduğu için çok da böyle elleşilmiyor aslında ama yani en başta da videonun başında da dediğim gibi eğer Ağustos ayı bitti, Eylül'e yaklaştığımız anda görün. Zaten şimdi vakaları görüyorsunuz. Bayramdan sonraki durumu görün. Daha da artacaktır. Biraz da artacaktır. Biraz da artacaktır. Biraz da artacaktır. Eylül kısmında bakacaksındır. Ya bu işte şeyler çok arttı. Virüs çok arttı. E yavaş yavaş kapanmaya girelim artık denmeye başlanacak. E tabii ki e bizim gönlümüzde bu yok. Yani okullara açılması, okullara gidilmesini tabii ki istiyoruz. Sizler de kesinlikle gidin istiyoruz. Sosyalleşmeniz çok önemli arkadaşlar. E, bunu da bu şekilde dile getirmek istedim. Bu arada monitörümün üstü niye bu kadar tozlanmış hiç var ya. Hiç temizlik yapmıyorum ya. Ya bu kadar üşengeç bir hoca olabilir mi arkadaşlar? Şuraya bakın bakın. Netliyor mu kamera? Netlemiyor ama Allah aşkına bu toz ne? Bak sildim. Görüyorsunuz değil mi? Her yer toz. Ya işte. <laughs> Neyse bir ara temizleyeceğim onu ama ne zaman bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yani evet iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı açıklandı ama o tarihler değişecektir. Ne bileyim bu biraz daha böyle formalite gibi olmuş yani durmuş. E, yüz yüze eğitimin altı Eylül'de açılacağını ben sanıyor muyum? Açılır. Kademeli açılır. Bir iki hafta sonra tekrardan uzaktan eğitime dönülür. Yani siz bu senede arkadaşlar maalesef uzaktan eğitim gibi duruyor. Bizim yani şeyler, görevlilerimiz neler yapacaktır? Tabii ki bilmiyoruz. Diyeceklerdir ki arkadaşlar artık herkes genel, genel hep olarak aşı oldu. Artık ne olacaksa olsun herkes okula jurra girebilir diyecekler ve bu şekilde ilerletebilirler de. Bakacağız durum neye gösterecek ama benim kendi fikrim kesinlikle bir sene daha arkadaşlar bu şekilde olacağını düşünüyorum. Bakın sizler de kesinlikle yorum kısmınıza yazın. Yorum kısmında belirtmenizi istiyorum. Hocam size katılıyorum. Hocam hayır ya okullar açılacak gibi fikirlerinizi belirtmenizi istiyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet. Görüşürüz.